Bir iftara gidelim. Dün akşam Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan sanat ve spor camiasının ünlü isimlerine bir iftar daveti verdi Huber Köşkü'nde ve pek çok isim tabii ki oradaydı. Bir bakalım, hemen görüntülerle başlayalım. Evet. İşte Huber Köşkü'ndeki iftar yemeği, dün akşamki iftar yemeğinden görüntüler bunlar. Kimler vardı? İbrahim Tatlıses oradaydı. Ve İbrahim Tatlıses tabii ki üzerinde pembe böyle bir... Evet bak herkes takım elbiseyle falan gitmiş tabii iftara. Bir tek İbrahim Tatlıses'in şeyi farklıydı, tarzı farklıydı. Böyle pembe gömleğiyle, üzerinde ceket de yoktu.
Onun gömlekleri meşhurdur.
Evet tabii.
Ama şu anda yani kolundan ötürü normal hani bir ceket falan sıkabilir onu. Rahat
Yok ceket falan yani tarz olarak onu tercih etmiş herhalde. İşte herkesin ortasında, çünkü herkes gömlek ceket olduğu için İbrahim Tatlıses böyle pat diye dikkat çekiyor.
Onu
Cumhurbaşkanı Erdoğan'la da yakın, gayet en samimi isim dün akşam İbrahim Tatlıses'ti. Bayağı ayaküstü sohbet ettiler. Sonra bir ara masada yan yanaydılar ve hal hatır sordular, karşılıklı konuştular. Onun dışında kimler vardı? Herkes oradaydı aslında. Ajda Pekkan, İbrahim Tatlıses, Hülya Avşar, Bülent Ersoy, Muazzez Ersoy, ondan sonra Esra Erol, Emel Sayın, Yavuz Bingöl, Alişan, herkes vardı yani.
herkes vardı ama. 90'lı yılların bütün de sanatçı. Herkes oradaydı. Olmayan yoktu.
Evet. Spor dünyasından da Ömer Onan, Kerem Tunçeri, Rıdvan Dilmen, Aykut Kocaman, Hidayet Türkoğlu gibi isimler dün akşam Tarabya Köşkü'ndeki bu iftar yemeğine katıldılar. Tabii dün sosyal medyanın da en çok paylaşılan fotoğrafları bunlardı. İftara giden, bak işte iftardaki menüyü, iftar menüsünü bile paylaştı ünlü isimlerimiz. Hepsi bu fotoğrafları koydular. İşte toplu fotoğraflar Emine Erdoğan'la beraber, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte hemen yanında Emine Erdoğan'ın Emel Sayın var. Böyle fotoğraflar, fotoğraflar. Ama İbrahim Tatlıses ben iyi gördüm. Videolarda falan da çok iyi. Dün de biz geçen bize bağlandığında da sesi çok iyi geliyordu.
Şey İbrahim Bey de bir ara işte belki ödem yaptı falan o ilk zamanlar.
Ajda Pekkan. Hı.
Fakat şimdi o eski tipine, eski haline geri dönmeye başlamış. Bazen hani böyle ameliyatlar falan filan ilaçlar şişiriyor ya insanı.
Evet.
Şeyde de vardı ya, neydi? Parmağı kesilmişti oyuncu.
Anladım. Nejat İşler, Nejat İşler.
Anladın. Nejat İşler'in de biliyorsun yüzü falan böyle bir şişti.
Evet.
Fakat sonradan kendine döndü. Bak İbrahim Bey de çok oturmuş yani. Çok sevindim.
Evet. Ajda Pekkan'da beyaz kıyafeti vardı üzerinde. Öyle bir beyazlar tercih ederek yine çok şıktı işte Hülya Avşar. Özdemir Erdoğan değil mi arkadaşlar yanındaki? Evet.
Özdemir Erdoğan mı o?
Evet, Özdemir Erdoğan. Aynen.
Vay Özdemir Erdoğan saçlar beyaz.
<laughs>
Neden saçlarım beyazlanmış? Çok severim Özdemir Erdoğan'ı.
Evet.
Herkes oradaydı. Yani o yok olmayanı dövüyorlardı gibi bir şey söyleyebiliriz. Herkes oradaydı.
Evet.
Herkes oradaydı dün gece.
Aynen.
Senle benim dışımda. <laughs> Ama bizim yani bu tempoda gerçekten çok Cumhurbaşkanımızı ve değerli eşini buradan da tabii ki sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Ama biz sabah 5'lerde kalkıyoruz.
Bülent Ersoy bak.
5'lerde kalktığımız için de o kadar ağır bir tempo ki ama buradan bütün sanatçı arkadaşlarımız buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz biz de Cengiz'le.
Bülent Ersoy da orada.
Kalbimiz sizinle her zaman diyoruz.
Evet. Dün tabii ki sanatçılar ve spor camiası olunca Instagram videonu görelim arkadaşlar. Kimle paylaşmış bakalım.
<chuckles> Hülya.
Bak.
Bunlar kim?
Sinan Akçıl. Evet, Sinan Akçıl giderken hem asansörde hem de
Ay.
Sanat alanında öne çıkabilmenin ancak milletin değerlerine karşı olmakla mümkün olabildiği gibi çarpık bir anlayış ülkemizde hakim kılınmaya çalışılmıştır.
koridor. Evet. Dün tabii bunlar hepsi ünlü isimlerin paylaştığı videolar iftardan.
Rabbimden ülkemizi ve tüm insanlığı bu tür afetlerden muhafaza etmesini diliyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da konuşurken bu videoları paylaştı. Tabii ki Erdoğan dün akşam sanatçıları ve sporcuları bulmuşken AKM projesinin tamamlandığını ve Atatürk Kültür Merkezi'nin yıkılarak yeniden yapılacağını, yerine daha modern bir opera binası, sanat binası yapılacağını açıkladı dün akşamki iftarda.
Değerli dostlar, kültür, sanat ve spor.
Böyle fotoğraflar, görüntüler. Başka var mı arkadaşlar dün akşamdan ünlülerin paylaştığı video? Evet. Böyleydi dün akşamki iftar. Allah kabul etsin diyelim gidenlere.
<chuckles> Çok tatlısın sen.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Çok tatlısın.
<laughs>
Vallahi ya.
Peki iftara giden isimlerden bir tanesi Bülent Ersoy'du.
Evet. <chuckles> Evet.
Bülent Ersoy oradan çıktı.
Evet.
Tabii ki balıkçıya gitti.
<laughs> Doymamış orada.
<laughs> Çünkü o ufak ufak yemeklerle doymamıştı.
Ya orada.